Tekerleği olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kia Stonic. Her zaman olduğu gibi yine çok detaylı bir video olacak. Kia Stonic ile ilgili aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsini bu videoda bulacaksınız. Tabii önce bir beğeni ve kanala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Özellikle beğeniler çok düşük kalıyor. Biraz daha yükseltirsek kanalı daha iyi yerlere getirebiliriz. Kia Stonic yeni logoyla bizi karşılıyor. Artık Kia'nın bakın yeni logosu böyle gümüş renkli Kia yazısı. Aşağı doğru baktığımızda sanki elektrikli bir araçmış gibi böyle kapalı olan bir panjurumuz var. Ortası parlak siyah ve kenarlarında gümüş renkli kaplamalar var. Ve bu gümüş renkli kaplamalar far grubuna doğru devam ediyor. Burada farla bir bütünlük sağlıyor. Farlarımız led değil ama optik olarak yanıyor. Gördüğünüz gibi gündüz ledlerimiz de hemen altında. Sis farın altında hemen hava girişlerimiz mevcut. Şuradan giren hava, bakın buradan çamurluğun içerisinden şuradan çıkarak disklerimizi soğutmaya yardımcı oluyor ve buradaki aerodinamik yapıyı da arttırıyor. 205 55 17 ebatında alaşımlı jantlarımız var. Çift renk elmas kesim gerçekten bu araca yakışmış arkadaşlar. Ben Kia'nın alaşımlı jantlarını beğenenlerdenim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Kia'nın son dönemde özellikle Sportage olsun, Sorento olsun jantları gerçekten güzel oluyor. Bakın bu yapıya da zaten ön yüzde de parlak siyahlar, gümüşler, araçta çift renk zaten kullanılmıştı. Aynı şekilde de jantta da aynı renk tonlaması kullanılmış durumda. Ön taraftan devam eden bu kaplamalar çamurluk yüzeyinde de devam ediyor ve kapı altında doğru burası da devam ediyor. Arka kapıya doğru burada bir daha bir şişirilmiş. Burada yanal ufak tefek darbelerden kapı hani çarpmalarından korumak için burası daha şişkin halde. Alt tarafı hemen orayı da detayını olarak göstereyim. Bakın burası biraz daha şişik durumda, herhangi bir çarpmada kapıyı koruması için düşünülmüş. Stonic'in arka tarafında gördüğünüz gibi disk frenler mevcut. Burada bağımsız olmayan bir yapı var, süspansiyon sistemimiz. Buradaki kaplamalara bakarsak gördüğünüz gibi bu plastik olan tamponun devam ediyor. Orada bir kaplaması var ve ön tarafta bir kaplaması var ama şu arada bir kaplama mevcut değil arkadaşlar. Cam altında krom şerit devam ediyor. Üst tarafa doğru baktığımızda da tavan çıtamızı görüyorsun. Yine çift renkli alaşımlı jantlarımız, tavan çıtalarımız ve ön görüntüdeki ve arkada da yine bu çift renkli detaylar devam ediyor arkadaşlar. Aynı şekilde bakın aynamız da çift renkli tasarlanmış durumda. Üstü beyaz, altı siyah. Buradaki detaylar gerçekten hoş duruyor. Bir bütünlük sağlıyor aracın etrafında. Şöyle arka tarafa doğru baktığımızda burada led olmayan ama ledmiş gibi görünen stoplanmalarımız mevcut. Alt tarafa doğru bakalım. Şöyle burada sis farlarımız var. Geri vites lambamız diğer tarafta ve büyük bir egzoz çıkışımız var. Gerçekten büyük arkadaşlar. Hani bu sınıfta bu kadar büyük bir egzoz kafasını pek görmek mümkün değil. Gördüğünüz gibi park sensörlerimiz burada mevcut. Geri görüş kameramız var. Bu donanımda geliyor. Araçta aslında 3 farklı donanım var. Cool, Elegance ve Prestige arkadaşlar. Elegance donanımda kendi içerisinde ikiye ayrılıyor.
Konfor paket ve design paket olmak üzere Elegance'da da ekstra paketli olarak da satın alabiliyorsunuz. Detaylarını yine içeri geçtiğimde teknik detaylar bölümünü anlatırken video sonuna doğru orada anlatacağım. Arka tarafta hemen burada yeni logomuz burada aynı şekilde. Burada Kia yazımız. Bagajımızı göstereyim. Burada yüksek bir bagaj eşiğimiz var. Keşke bu plakalıkla beraber açılsaymış diye düşünüyoruz. Daha alçakta olurmuş. Burada tam 352 litrelik bir bagaj hacmi bizi karşılıyor. Burası istenirse burada bagaj ayrıştırıcısıyla beraber daha yüksekte konumlandırılabiliyor. Baktığımızda burada bir yedek lastiğimiz mevcuttur. Tamir kitimiz burada var. Böyle bir bagajımız var. 60'a 40 olarak da koltuklar katlanabiliyor. Şöyle bir pandizotumuz var. Her iki taraftan da tutamağımız mevcut. Burada plakalık aydınlatmalarımız da gördüğünüz gibi burada led değil arkadaşlar. Bu taraflar sert plastik arkadaşlar. Şu ama kolumuzu temas ettiğimiz yerler yumuşak malzemeden yapılmış. Şuralarda sert plastik. Hoparlörümüz burada. Tweeter yok. 6 hoparlör mevcut. Ön tarafta tweeter'lar var arkadaşlar. Şöyle koltuklarımız deri olarak geliyor. Burada orta donanımda, bu elegans donanımda arkadaşlar bu araç şöyle gördüğünüz gibi deri kaplama bu sınıfta geliyor. Kia'ya dediğim gibi fiyat kalite bandında gerçekten iyi araçlar yapıyor. Bu araç da donanım olarak gerçekten iyi. Burada bir kol dayamamız mevcut değil. Deri kaplı bu kafalıklar falan gayet güzel duruyor. Burada ön koltuk benim kendi sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Burada bir 5 parmaklık rahatlıkla bir diz mesafesi mevcut. Baş mesafesini de şöyle göstereyim. Burada hani benim için iki parmaklıkta bir mesafe var. 1.82 boyum, 1.85 rahatlıkla burada oturabilir. Hatta biraz şöyle dizimi öne doğru kayarsam, hani dizi şöyle iki parmağı indirirsem buradaki mesafeyi, burası da rahatlıkla bir karışa kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani burada rahatlıkla dediğim gibi 1.85 rahatlıkla oturabilir. Böyle bir yaşam alanı var. Sınıf standartlarında olduğunu söylemek lazım. Burada bir tane USB girişi var. Ama burada bakın, burada bir cep yok. Diğer tarafta cep var. Burada da bir cep isterdik veya burada bir telefon koymak için en azından burada da bir göz olmasını isterdik. Şöyle kolçağımız, ön görüntüyü de buradan göstereyim. Sunroofumuz bu donanımda geliyor. En baz donanımda sadece sunroof alınmıyor arkadaşlar. Aradaki farkları da zaten anlatacağım şimdi. Arkadaki yaşam alanı böyle gayet güzel. Buradaki koltuk hissiyatı, kalite hissiyatı güzel. Burada delikli, gerçekten daha üst bir segmentmiş gibi hissettiren koltuklara sahip bu araç. Şimdi ön tarafa doğru geleyim. Hem teknik detaylarını, motor bilgilerini anlatayım size, hem de donanımsal olarak bilgileri vereyim. Haydi. Elegans donanımda anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut değil. Onun için bir üst donanım prestije çıkmak lazım. Orada hem anahtarsız çalıştırma da geliyor. Koltuk ısıtmalar, direksiyon ısıtmaları gerçekten üst donanım versiyonu oluyor. Dolu bir araç oluyor. Arka tarafta sert demiştik. Burası da sert ama Buranın hissiyatı daha kaliteli olduğunu söylemek lazım. Şuralar yumuşak malzemeden yapılmış. Sadece şoför tarafı tek dokunuşlu olarak açılıyor. Bakın tek dokunuşlu olarak da kapanıyor ama bakalım burası gördüğünüz gibi bakın tek dokunuşla açılmıyor arkadaşlar. Burayı tutmanız gerekiyor. Genelde Kore ve Japon araçlarında böyle bir durum var. Benzin depo kapağımız da yine diğer Asyalı araçlar gibi içeriden açılıyor. Koltuğumuz dizaynı ve yapısı gerçekten iyi. Birçok Toyota'nın da modeline benzeyen bir burada koltuk yapısı var. Sol tarafta far yükseklik ayarımız. Bu göstergemizin aydınlatma şiddetini ayarlayabiliyoruz. Lastik sensörümüzün ayarı, ESP'mizin off düğmesi burada. Yukarı doğru baktığımızda buradaki hava menfezlerimizin parlak siyah malzemelerden yapıldığını, yani aracın dışındaki bu gümüş ve siyah kombinasyonun yine aynı şekilde aracın içerisinde de devam ettiğini görüyoruz. Yukarısı arkadaşlar siz dokunana kadar gerçekten yumuşak bir malzemeymiş gibi hissediyorsunuz. Bu sınıf için bence normal durum genelde bu şekilde oluyor. Burada da aynı şekilde bakın gümüş malzeme. Bunlar kalite hissiyatını arttıran etkenler. 8 inçlik bir multimedya ekranımız var. Ekran ayarları Android Auto ve Apple CarPlay olarak buraya bağlanabiliyorsunuz. Telefon yansıtabiliyor. Sesli notlar, ayarlar burada. Bakın bütün verileri buradan görebiliyorsunuz. Araç bilgileri, medya. İsterseniz hem tuşlu olarak hem de buradan ekrandan ayarlayabiliyorsunuz. Kısa yolların olması da gayet güzel arkadaşlar. Şöyle hemen üst taraftan devam etmişken yol bilgisayarını ve buradaki orta ekranı da size göstereyim. Burada da bakın burada animasyonla beraber çalışan bir ekran var. Şuradan yol bilgisayar ayarları olduğu yerde tabii çalışıyor. Araç şu an klimada açık. 8 litre civarında bir yakıt tüketimi gösteriyor bize. 11.000 kilometrede arkadaşlar. Şu an bu araç 50 kilometrelik ve test aracı olduğu için oldukça bence makul 8.8 litrelik bir tüketim değerine gösteriyor ki araç bayağıdır da olduğu yerde çalışıyor. Direksiyon tasarımı Kia'da ben her zaman beğenmişimdir. Bu yapı gerçekten kaliteli hissettiriyor. Direksiyon deri olarak kaplı. Yine burada da parlak gümüş malzemeler var. Yol buradan ekran ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Yol bilgisayarının ayarlarını da buradan hız sabitlemeyi buradan mesela limitleme buradan ayarlanabiliyor. Menü ayarlarını da buradan ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Alt tarafta tek bölgeli klimamız var. Burada klima arkadaşlar benim çok dikkatimi çeken bakın. Normalde 18 derecenin altına pek düşmez ama burada gördüğünüz gibi 15 dereceye kadar bu klima soğutabiliyor. Gayet güzel bir özellik. Şurada telefon koymak için bir yerimiz var. Hatta burada bir yer daha var. Şurada bir çakmaklık, bir USB girişimiz. Burada bir yine 12 voltluk bir çakmaklığımız mevcut.
Şöyle buradan park sensörünü iptal edebiliyoruz. Burada otomatik şanzımanımız var. Şöyle aşağı doğru baktığımızda iki tane de bardaklığımız mevcut. Şurada bir deri kaplı kolçağımız var. Bu ileri geride şöyle hareket edebiliyor. Şuradaki düğmesini açmamız gerekiyor. Bakalım yukarıda kalıyor mu? Yukarıda kalmıyor arkadaşlar. Bunun yüksekliğini ayarlayamıyoruz ama ileri geri hareket ettirebiliyoruz. Böyle bir yapı. Şöyle genel bir iç dizaynı tekrar ben size bir göstereyim. Yukarı doğru baktığımızda kendiliğinden kararan iç dikiz aynamız var. İsterseniz bunu aktif edebilirsiniz veya pasif hale getirebilirsiniz. Burada bir gözlüğümüz var. Gözlüklüğümüz var. Yani gözlüğünüzü buraya koyacaksınız. Burada manuel açılan bir cam tavanımız var. Bakın sunroof bu şekilde açılıyor. Burada bir karıştan fazla burası açılıyor. Bunu tekrar kapatalım. Hızlı bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Şunu da kapatalım. Burada ışıklı mı? Işığını kendiniz açmanız gerekiyor. Bir makyaj aynamız var. Yine burada da aynı şekilde aynamız var. Cool, Elegance ve Prestige olmak üzere 3 donanım paketi var ve Elegance donanımında 2 tane de ara paketi var arkadaşlar. Elegance Comfort ve Elegance Design paketi olmak üzere. Aradaki farklar, başlangıç seçeneği Cool'da işte bu koltuklar kumaş, işte dijital klima yok, yolcu koltuğunun yükseklik ayarlığı yok gibi özellikler var. Yani her şey biraz daha manuel arkadaşlar. Ama diyelim bu donanıma Elegance'a çıktığınızda koltuklar deri oluyor. İşte 4.2 inçlik bilgi ekranı geliyor renkli. 8 inçlik multimedya ekranı geliyor ve bu ekranla beraber geri görüş kamerası geliyor. Burada alt hoparlörlü ses sistemi bu araca ekleniyor. Ama Prestige'e çıkarsanız en dolu versiyonda bu sefer anahtarsız giriş çalıştırma geliyor. Isıtmalı koltuk, ısıtmalı direksiyon, led farlar ve led stop lambaları bu araca eklenmiş oluyor. 1.2 atmosferik ve 1.4 atmosferik olarak iki farklı motor seçeneğiyle bunu satın alabiliyoruz aracı. 1.2 litrelik motor 84 beygir ve 117 Nm torkla geliyor ve 5 ileri manuel şanzımanla satın alabiliyor. 0-100 hızlanması fabrika verileri tabii bunlar 13,5 saniye ve 165 kilometrelik son hıza sahip 5.4 litrelik bir ortalama tüketim bize vaat ediyor. İçinde bulunduğumuz araç 1.4 litre 100 beygir ve 133 Nm torka sahip 6 ileri otomatik şanzımanla alınmış ve 0-100 hızlanması otomatik şanzımanın da etkisiyle beraber 13.7 saniye arkadaşlar. Ama biraz ben olduğu yerde getirdim buraya kadar. Yani daha seri bir araç olduğunu söyleyebilirim. Öyle hissettiriyor. 176 kilometrelikte maksimum hız bize sunuyor. 6.9 litrelikte ortalama bir tüketim bize vaat ediyor. 7 litre gibi bir tüketim vaadi var ki olduğu yerde 8.8 yaktığını göstermiştim ben size ve 8.9 olmuş, klima çalışıyor. Demek ki 6.9 yani 7 litrelerde bu araç, 5 litreler dedim ama daha İstanbul trafiği gibi yerde bu 8 litrelerde de bu araç gezebilir. Gerçekten bence ideal bir yakıt tüketimi olabilir ve bu araca da arkadaşlar tüp takılabiliyor. LPG uyumu da mevcut. Dilim döndüğünce size Kia Stonic'i anlatmaya çalıştım.
İnşallah beğenmişsinizdir videoyu. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.